Türkiye tabii çok kritik bir evreye doğru gidiyor 2023. Yani Türkiye'nin geleceğini tayin edecek bir seçim. Seçim öncesi bir provokatif olayların olması, provokasyonların olması, tertiplerin olması mümkün. Bunun emarelerinden biri, göstergelerinden biri. Sonuçta bizler demokrasiyi savunuyoruz, bir arada yaşamı savunuyoruz, kardeşliği savunuyoruz, eşitliği savunuyoruz. HDP'li arkadaşlara İzmir'de yapılan saldırı bu memlekette bir arada yaşamı savunmak isteyen, eşit özgür bir Türkiye'de bir arada yaşamak isteyen hepimize yönelik bir saldırıdır. Bu saldırıyı öyle görüyoruz. O yüzden arkadaşlarımızın yanındayız. Türkiye'nin bu konularda, Türkiye halklarının bu konuda son derece dikkatli olması gerekiyor. Bu cinayeti naletliyoruz. Bu cinayetin sorumluları hesap vermelidir. Ama bu siyasi iklimin oluşmasında iktidarın dili belirleyicidir. Yukarıdaki dil aşağıyı körüklüyor, tetikliyor. Bu noktada AKP 2023'te siyasi iktidarını devam ettirmek için her türlü baskı, zulüm ve tertip ve provokasyon türü olaylara teşne bir siyaset düzlemi içerisinde olacaktır. Biz AKP'nin bu provokasyonlarını, bu tertiplerini boşa çıkartacağız ve demokrasinin ülkesini hep beraber kuracağız.
Vatandaşlara ne söylemek istersiniz efendim bu konuda? Vatandaşlara çağrınız nedir?
Tepkimizi demokratik, barışçıl ve kitlesel bir biçimde ortaya koymamız lazım. Çünkü tepki koymak en doğal haktır, en demokratik haktır. Barışçıl, demokratik bir her şeye rağmen şeyden kopmadan, barışçıl ve demokratik yönümüzden kopmadan bu saldırılara kitlesel yanıt vermemiz gerekiyor.